Sosyal medyada fenomen olmak için hemen Bayi AVM adresine girin. Google üzerinden bayiavm.com sitesine girerek popüler olabilirsiniz. Burada eşsiz paketler sunuluyor ve tüm kategoriler şifresiz çalışıyor. Tamamı güvenilir bir şekilde takipçi, beğeni, yorum, izlenme gibi hizmetler alabilirsiniz. Sitemize kayıt olarak ücretsiz bakiye kazanın. Bayiavm.com adresine giren ve kayıt olan tüm müşterilerimize ücretsiz sipariş verme şansı sunuyoruz. Ayrıca bu videoyu beğenip yorum yapan herkese ekstra hediyeler göndereceğiz. Kanala abone ol, yorum yap ve videoyu beğen. Siteye kayıt olarak hediye kazanma fırsatı yakala. Tüm sosyal medya platformlarında parlamak ve büyümek için Bayi AVM sitesine gir. İster telefondan, istersen de bilgisayardan fenomen olmanın verdiği keyfi yaşa. Tamamen güvenilir ve kalıcı bir şekilde ünlü olmak istiyorsan hemen kategorini seç, istediğin platformda ünlü ol.